Evet canlar, kazanım 38'deyiz ve birinci sorumuza başlıyoruz. Bir sınıfta futbol, voleybol ve basketbol oyunlarından en az birini oynayan öğrenciler bulunmaktadır. En az birini oynayan dediğine göre hiç oynamayan bulunmamaktadır. Yani dışarıya evrensel çizmemize gerek yok canlar. Demiş ki bu sınıfta voleybol oynayan herkes, bakın bu cümle yine önemli. Voleybol oynayan herkes futbolda oynamaktadır. Şimdi o zaman şunu biliyorum ben. Voleybol oynayanlar futbolun alt kümesiymiş değil mi? Çünkü voleybol kümesinde bulunan bütün elemanlar futbolda da bulunuyormuş. Daha önceki kazanımlarda açıklamasını yapmıştık bu cümlenin. Basketbol oynayanlar ise voleybol oynamamaktadır. Yani şunu söylüyor burada da, kümeleri çizerken diyor voleybolla basketbol hiçbir şekilde alakası olmayacak. Yani birbirlerine temas etmeyecek o kümeler. O zaman biz şöyle bir küme çizmemiz gerekiyor diye düşünüyorum ben. Şöyle ve şöyle olsun. Bakın şu futbol, şu voleybol, şu da basketbol. Voleybolla basketbolun hiçbir şekilde birbiriyle ilişkisi olmaması gerekiyor. Peki bu arada şunu düşünüyor olabilirsiniz. Hocam belki futbolla basketbolun da hani alakası olmayabilir diye de düşünüyor olabilirsiniz. Siz ne olursa olsun bunu bu şekilde kesişim olarak çizin. Hani olur da zaten burası sıfır gelirse demek ki bunlar ayrı kümemiş diye düşünebilirsiniz. Ama zaten size hiçbir alakası olmadığını soruda söylüyor bakın. Mesela voleybol oynayanla basketbolun birlikte olmayacağını, basketbol oynayanlar ise voleybol oynamamaktadır cümlesi söylüyor. Şimdi gelelim. Bu sınıfta futbol oynamayan 10 kişi varmış. Tamam, biz şimdi o zaman hani direkt bir yere sayı yazamıyoruz, harflendireceğiz canlar. Yani bölgelerin hepsini şu şekilde harflendirin. Tamam mıyız? Şimdi şunu tekrardan, futbol oynamayan dediği, bakın şu futbol kümesini bir düşünün. Burada oynamayan 10 kişi varmış. Aslında şunun biz direkt 10 olduğunu söyleyebiliyoruz bakın. Çünkü futbol kümesinin dışındaki yeri söylemiş bize. Basketbol oynamayan 15'miş. Basketbol oynamayan da şu kümenin dışındaki yerler canlar. Yani x artı y, o da 15'miş. Voleybol oynamayan 27 demiş. Şimdi voleybol oynamayan, şunu gözünüzle silin. Çünkü bu oynayanlar oynamayanları sorduğu için bunun dışındaki yerler olacaktır. Y artı Z artı 10 dediğimiz 27, hatta direkt Y artı Z'yi biz 17 bulabiliyoruz. Şu ve şöyle iki tane denklem oluşturduk. Sınıftaki öğrenci sayısı 34 olduğuna göre yalnız futbol oynayanlarla yalnız basketbol oynayanların toplamı. Şimdi yalnız futbol oynayanın Y olduğunu görüyorsunuz. Yalnızca da basketbol oynayanın 10 olduğunu görüyorsunuz. Aslında bunu soruyor bize. Y'yi bulmamız yeterli olacaktır. Biz sınıf mevcudunu kullanmadık. Sınıf mevcudu dediğimiz burada gördüğünüz bütün verileri toplamak. X artı Y artı Z artı 10 eşittir 34 oldu. O 4 biraz olmadı. 34 oldu. Şunu karşıya çektik. X artı Y artı Z eşittir 24 gelmiş oldu. Şimdi şöyle yapabiliriz. Hani bu ikisini kullanarak X'e ulaşıp oradan da Y'ye. Şuranın biz 17 olduğunu biliyoruz ya canlar. Bakın şurada. O zaman biz X'in de 7 olduğunu söyleriz. Geliriz burada tam olarak şurada. X yerine 7 yazarsak Y'nin de 8 olduğunu görürüz. O zaman buraya da 8'i verirsek 8 artı 10'dan cevabımız 18 gelmiş olur. İkinci sorumuzda Almanca, Fransızca ve İngilizce bilenlerin bulunduğu bir sınıfta öğrencilerin tamamı İngilizce bilmekte. Bakın bu cümle neyi söylüyor biliyor musunuz? Öğrencilerin tamamı İngilizceyi biliyorsa canlar, bizim en büyük dışarıdaki evrensel kümemiz İngilizce olacaktır. Çünkü bunun içine bütün öğrencileri yazacağız. Çünkü bütün öğrenciler İngilizce biliyormuş. Fakat diyor Fransızca bilenler Almanca bilmemektedir diyor. Bu ne demek? Yine birbirinden bağımsız olacak Fransızca ile Almanca. Yani bunlar kesişmeyecek canlar. Şu şekilde ayrı küme olacak. Çünkü Fransızca bilenler Almanca bilmiyorlarmış. Ya da Almanca bilenler Fransızca bilmiyormuş gibi de yorumlarız. Bu sınıfta yalnız bir yabancı dil bilen 12 kişi. Yalnızca bir yabancı dil olan. Şurası olmaz mı canlar? Çünkü burada sadece İngilizce bildiğini söyleriz. Ama buraya yazmış olsaydık hem Fransızca hem İngilizce olacaktı. Yalnız iki tane olacaktı o zaman. Yalnız bir tane dediği için bu ikisinin dışında sadece İngilizce bildiğini söyleyeceğiz ve 12 diyeceğiz. Fransızca bilmeyen 19 kişi varmış. Canlar Fransızca bilmeyen dediği yer şurası ve şurası olmayacak mıdır? Yani şöyle düşünün. Ben şu boşluklara da harf vereyim daha iyi görün. Fransızca bilmeyen demek Fransızcanın dışındaki yerler demektir. 12 artı y 19'muş yani. O zaman y'miz 7 gelmiş oldu. Almanca bilen kaç öğrenci vardır demiş. Yani y'yi soruyordu bize. Cevabımız 7 gelmiş oldu. Son sorumuzda futbol, voleybol ve basketbol oynayanların bulunduğu bir grupta futbol oynayanlar 26, voleybol oynayanlar 25 ve basketbol oynayanlar 23 kişidir. Biz bunları hemen şöyle bir çizelim. Üçlü bir kümemiz var canlar. Gelelim futbol, voleybol ve basketbol dedik. Şimdi futbol ve voleybol oynayanlar 11, voleybol ve basketbol oynayanlar 13, futbol ve basketbol oynayanlar 12'dir. Her 3 sporu yapan 8 kişi. Bakın kesin bir yere yazabileceğimiz bir sayı var. Her 3 spor yapan da şurası ortak noktası üçünün de buranın 8 olduğunu görüyoruz. Grupta toplam kaç kişi var diye sormuş bize.
Canlar bakın öncelikle şurayı yorumluyorum. Futbol ve voleybol oynayanlar 11. V bağlacı var. Kesişim demek. Yani futbolla voleybolun şurası, bu kesişim toplamda 11'miş. Burası 8 ise buraya o zaman 3 kalacaktır. Diğer cümle voleybol ve basketbol oynayanlar. Yine V bağlacı var, kesişim demek bakın. Voleybol ile basketbolun kesişim olduğu yer. Yani bakın tam olarak şurası 13'müş canlar. O zaman şuraya 5 kalacaktır toplam 13 yapsın diye. Futbol ve basketbol oynayanlar da 12 kişiymiş. Yani onların da kesişim yeri 12 ise şuraya 4 gelmiş olacaktır. Şimdi baştaki yeri yorumlamaya başlıyorum. Futbol oynayanlar toplamda 26'ymış. Yani şu futbol kümesini düşündüğünde buranın toplamı 26 yapacakmış. Şurada bakın 11-15 kişi zaten mevcut. O zaman 15 kişi orada mevcutsa buraya da 11 gelmiş olacaktır. Toplamı 26 olsun diye. Voleybol oynayanların toplamda 25 kişi olduğunu söylemiş. Yani şurası 25 kişi yapacak. 8, 8, 16, 25 yapacaksa buraya 9 kaldı o zaman. Son olarak da bakın basketbol oynayanların 23 kişi olduğunu söylemiş. 13, 17, 23 olacaksa şuraya da 6 kalmış olur. Bize tüm grubun toplam kaç kişi olduğunu soruyordu. Toplayalım. 11, 15 oldu. 23, 26, 35, 40, 46, yani cevabımız Ceyhan olmuş olacaktır.